Mekanın sahibinden herkese merhaba, ben Kayra. Bugün sizlerle beraber e, hani görüyorsunuz ya üç yüz I Q Brawl Stars videoları, troll videolar, Noob versus Pro, o tür videolardan izleyeceğiz. Videoya geçmeden önce hemen size bir şey söylemek istiyorum. Bu bana çok yaşandı çünkü bu olay. E, şöyle bir şey var. Şimdi yorum e, diye bir şey var YouTube'da ve bu yorum şeyi hani prim yapmak için kullanılmayan bir şey aslında. Yani bazıları diyor ki e, ben sana abone oldum, sen de bana ol. Emin olun bana abone olan herkese ben abone oldum. Çünkü herkes gözüküyor işte bilmem ne sizin kanalınıza abone oldu. İşte o abone oldu. Her şey bana gözüküyor. O yüzden bana söylemenize gerek yok. Ayrıca e, mesela bir arkadaş var. İşte biz onunla önemli bir şey konuşuyoruz. Belki çekeceği bir oyunu tartışıyor. Şöyle yapabilirsin böyle söylüyorlar. Ondan sonra biri geliyor diyor ki e, ben sana abone oldum, sen de bana abone ol. Yani bunu benim kanalımda yapmanızı istemiyorum. Gidin onun kanalına, tıklayın profilinin üzerine. Gidin kanalına, herhangi bir videosuna yazın ki altına ben sana abone oldum, ee, sen de bana ol. Benim kanalımda e, sözlerini kesmeyin lütfen. Bunun dikkate alacağım. Eğer bunu uygulamayan kişiler varsa söyleyeyim, engelleyeceğim. Yorumlarını da kaldıracağım. Bir ikinci şey de benim e, söylemeye çalıştığım, ben günlerdir size e, istediğiniz oyunları yazın diye mesaj atıyorum her dakika. Yani üç, bir iki kişi haricinde yazan olmadı. O iki kişiye de teşekkür ediyorum bana yazdıkları için. O oyunları da öğrendim. En yakın zamanda videoları gelecek. Teşekkür ediyorum onlara da. Yani sizin de bir zahmet yazmanızı öneririm istediğiniz bir oyun varsa iyiliğiniz için. Yani sadece Brawl Stars mı çekeyim? Başka sevdiğiniz bir oyun varsa taktikler verebilirim yani. Ben de iyiyim oyun konusunda ya. Bildiğim oyunlar olabilir. Belki en sevdiğim oyun. No siz söyleyeceksiniz. Belki hiç aklıma gelmemiş bir oyun. Öyle. İkincisi, üçüncüsü de e, lütfen kanalıma abone olun. Ben her şeyi görebiliyorum. Kanalıma abone olmayandan izleyen insanlar var. Lütfen ya kanalıma abone olun ya da izlemeyin yani. Böyle size söyleyeyim açıkçası. Şimdi videoya geçelim. Lütfen bunları dikkate alın ne olur yani. Çünkü biz de uğraşıyoruz. Evet, hadi bakalım videoya geçelim. Bu arada e, videoları şöyle bir kanaldan izleyeceğiz. E, ismi neymiş bakalım. Abone de olalım. Pumba adında bir kanal. Present Pumba diyor. Abone olalım. Like'ımızı da atalım. Siz de istiyorsanız abone olabilirsiniz. E, şey kısmına koyacağım, açıklama kısmına. Lütfen açıklama kısmına koyduğum yazıları da okuyun. Önemli yazılar var orada. Ayrıca yorum yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Az önce dediklerim dışında. Hadi şimdi başlayalım. Çok uzattık. Oo, herkese aldı tik. Şimdi daha yeni başlıyor.
Time for trouble.
Present Pumba.
Bullet storm.
Hop. Oha, neler oluyor?
Abi ne? Oo. Abi bu gerçekten efsaneydi. Onu kim koymuş oraya ya? Şu Penny'e bakar mısın? Hiç beklemiyordum. Ben burada bitecek sanıyordum. Bak. Ay Mortis yazık ya. Baksana top da sekiyor oradan giriyor. Gerçekten alkışlarım. Bu niye bu kadar malsın? Mal bu. Bu kesinlikle maldır arkadaşlar. Bir dakika. Oo, bul ama yani. Her şey değişiyor, bakar mısınız? Bunlar Brawl T V'ye falan çıkıyor herhalde. Çok iyiler çünkü baksana. Oo, çok güzel. Sesini biraz kısalım. Sesim gelmiyor. elli tane El Primo, bir tane de Frank var.
It was at this moment that he fucked up.
<laughs> Oo, oo. Oha, oha hepsini aldı. Oha siz ne yapıyorsunuz ya? Abi bunlar herhalde dünya birincileri mi filan herhalde yani. Bu kadar iyi olamaz kimse. Bak bir Leon var orada. Bir Spike var. Bir Daryl var. Bir Bibi var. Penny var. Rosa var. Bak ya abi kesin Leon kazanacak bak. Leon kazandı. Abi imkansız ya bunlar. Ya imkansız değil demek ki. Adamlar yapıyor baksanıza. Anan. Uf. Ay. Ucundan girdi. Bu bana bir kere. Bu çok da şey bir şey değil. Oo güzel yapmışlar. Yani güzel yapmış adam. Oha. Baksana. Leon'u gördüler. Tik atarsa var ya. Oh be yani efsaneydi ya. Sıçrattı onun ultisi onu. Girdi. Oo, bunu çekti yanına Cini. <laughs> Yazık ama Cini'ye de yazık ya. Yanına Piper'ı çekse hiçbir şey yapamaz Piper. Bunu izleyelim. Oha Mortis Ronaldo oldu yani. Neymar oldu, Ronaldo oldu, Messi oldu, hepsi oldu bak. Oha, oha yani. Bu nasıl bir şey ya? Sandy var bir tane orada. Abi. Oha.
Oh. Yalnız gece cadısı Mortis'e bakar mısınız? Ne yapıyor şu anda? Dünyanın en değişik şeyini yapıyor. Oha yani ne yaptın sen Mortis? Yuh Mortis, yuh yani. Oh Mortis ya. Creature of a Night ya hakikaten.
Fast as fuck, boy.
Sakızı aynen. Şaşırdım kaldım ben. Biraz hipnoz olabiliriz ya. TikTok videoları gibi bu da. Hop. Oha ne yapıyor bakar mısınız şuna ya?
Such a noob. Yeah, boy.
Troll. Bu kesinlikle trolldü ya. Bak Mortis'e bak ne yapıyor şimdi. Bu arada en sevdiğim karakter Mortis ve Sandy'dir. Bunu da size söyleyeyim. Leon da var. Bu üçü benim için ayrı yani. Mortis var bende zaten. Bunlar bayağı pro baksanıza. Oo. Rahatlattı lan. Aa, küçücük ucundan ama yazık ya. Ultiyle mi öldürecek adamı? on iki yüklük adama karşı iki yüklük adam. Bak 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 ne yapıyor ne yapıyor. Ama maldı yani o da. İki kişiyi aynı anda öldürdü. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamazdı ki zaten El Primo. Bak şimdi bak ne yapıyorlar. Bunu biliyorum galiba. Aynen. Hmm, buna benzer bir şeyler görmüştüm ben. Bak alıyor. on dört yüklük adamı alıyor be. Helal be sana. Hakikaten helal. Bunun gibi oynamak var ya. Ne yani Brawl T V'ye falan geliyordur bunlar kesin. Bayağı pro bunlar. Bakar mısın? Abi bunlar bilerek mi yapıyor bunları? Tesadüf mü yoksa hepsi? Bilerek mi ya bunlar? Arka arkaya gidiyorlar. Ama tabii arkadaki alır. Öndeki alsa çok şaşırdım ama. Daha da şaşırırdım. Yani gerçekten düşünsenize. Öndeki neyse çok uzattık. Abi bu da efsane yine. Bilerek bekledi sanki onun şey olmasını. Üzerlerine meteor da düşecek. Hop ikisini de aldı. Oha yani. Uf. Leon da havada durdu yine. Şahitlerimiz var.
Oh oh. Uy. Oğlum. Ama işte sekiz bit alacak mı onu? Yok lan, sekiz bit'i de aldı. Uf, yuh yani. Sen nesin ya? Kafa topu. Yüklemediyseniz yükleyin. Güzel. Kafa topu iki. Hadi. Reklamını da yaptık. An Çok değişikti bu da. Yani aa ben de yapıyorum bu, bu tür şeyleri. Ben de gollerde iyiyiz ya. Ama hesaplaşmalar da çok değişik. Bak. Bak göremiyor. Aha. Dynamike nasıl bir prosun sen ya. Şansına tam da orada. Bak bir, onu da öldürecek. Bak bak. Yalnız gördünüz mü ne vardı orada? Bak bilmeyenler için göstereyim bak. Ultisini atsın bir. Bakar mısınız? Rico'nun kafası var orada. İçine de bakın, bu da benden bir gizem olsun. Yoksa Dynamike Rico'yu mu öldürmüş? Neyse. Öldürdü. Çok güzel. Leon'u da aldı. Üç kişi. İyi yani. Ne yapıyorsun lan sen? Oha ne yapıyorsun sen ya Colt? Bu troll yani. Bildiğin troll bu. bin I Q. Oh yapıştır. Shelly. Shelly ile çok iyi kasılıyor ya. Yani kırk rütbe yapılır Shelly. kırk rütbe var mı ki bilmiyorum. Ama bayağı iyi ya Shelly. Rick çekiyor. Ultisi yani resmen bence buff şey nerf gelmesi lazım Shelly'e. Şuraya bakar mısın lan? Sprout'a da nerf geldi bu arada. Ben daha çıkaramadım. Nerf geldi. Abi ben bir çıkarayım. Bir şöyle yirmi rütbe yapayım sonra gelsin. Birinci oldu son anda. Bak ne yapacak. Ne yapacaksın? Oh, ne oluyor orada anlayamadım tam olarak ama bütün herkes aynı anda attı. Gerçekten çok ilginç ya. Videoyu da sonuna kadar izleyin bu arada ya. Buraya kadar geldiyseniz hadi bir like atın. Şimdiden hatırlatayım size. Bazıları başta izliyor sonra sıkılıyor. Sıkılmayın kanka ya. Bol bol zaman var, evdeyiz, karantinadayız. Like atmayı da unutmayın. Yani buna altı like'tan fazla gelirse eğer devamı gelecek. TikTok videolarının da devamlı gelmesini istiyorsanız e, yorumlara yazın yine ve TikTok videosuna da like atın lütfen. Ve izleyin ya, güzel videolar onlar da.
Hiç zamanınız yoksa iki x'te izleyin bari. Süreyi iki x yapın, öyle izleyin. Zaten çok bir şey değil, on beş dakika. Evet, güzeldi e, videolar. Neyse, Pumba kanalına da abone olabilirsiniz. Like da atabilirsiniz. Güzel bir kanal bence. Genelde Pumba çekiyor böyle videoları. Troll videoları. Bence çok güzel proje şeyler var. Neyse, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yine klişe olarak abone olmayı, bildirimleri açmayı ve başta söylediklerimi lütfen dikkate alın. Bilerek en başta söyledim, bazıları çünkü başta izliyor sonra çıkıyor. Lütfen onları da dikkate alın. Ee, onları dikkate alarak yorum istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ee, bir şey istiyorsanız anında söyleyebilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Açıklamaları da okumayı unutmayın. O kadar yazıyorum oraya.